Wonderland kurucu ortağı, kuşatılmış DeFi projesine havlu attı. DeFi fiyaskosu. Proje başkanı işleri yoluna koymaya çalışırken ekosistemde dalgalanmalara neden oldu. Güç durumdaki Wonderland merkezi olmayan finans projesinin kurucu ortağı, derinden bölünmüş bir topluluk oylamasının ardından fişi çekmeye hazırlanıyor. 30 Ocak'ta Wonderland kurucu ortağı Daniele Sestagalli, çığ tabanlı rezerv döviz deneyinin sona erdiğini tekledi. Bölünmüş topluluğun başarısız olduğumuz anlamına geldiğini ekledi. Projeyi kurtarmak veya sona erdirmek için oylama, Sestagalli'nin eski ortağı ve Wonderland Hazine Başkanı Michael Patrick'den, 0 Sifu takma adını kullanan, geçen hafta sonunda istifa etmesini istemesinden sonra geldi. Adını birkaç kez değiştiren Patrick'in 27 Ocak'ta feshedilmiş Kanada kripto borsası Quadrigac'in kurucu ortağı olduğu sansasyonel bir şekilde ortaya çıktı. Ayrıca daha önce kredi kartı dolandırıcılığından hüküm giymiş ve 2000'lerin başında ilgili birkaç suçtan suçlu bulunmuştu. Harikalar Diyarı Yönetim Forumu'nda birkaç aktif oy vardı. Ancak projeyi sona erdirmek ve hazineyi sahiplerine geri vermek için yapılan oylamanın 55'i onu kurtarmak için ve 45'i de dağılma lehineydi. Sestagalli, bölünmenin ileriye dönük tek bir yol ile sonuçlandığını söyledi. Takımın görevi, token sahiplerinin iradesini yürürlüğe koymaktır. Oylama 50-50'ye çok yakın olduğu için ileriye dönük tek bir yol var. O da geri ödeme yapmak, gevşetmek. Ekiple yeni bir teklif üzerinde çalıştığını da sözlerine ekledi. Ancak, projenin devam etmesinden yana olanlar, topluluğun bölünmediğine dikkat çekti. Token tahsisinin bölündüğünü öne sürdüler ve bu da topluluk arasında başka endişeleri de beraberinde getirdi. Projeyi batmaktan kurtarmak için bir dizi alternatif teklif ileri sürüldü. Bunlar, bir DeFi kredi protokolü ve getiri stratejisi üreticisi olan Wonderland ve Abracadabra ile olası bir birleşme hakkında devam eden başka bir tartışmayı içeriyor. Ek olarak, 31 Ocak'ta, kurbağalar olarak bilinen topluluk üyeleri tarafından Harikalar Diyarı 2.0 için uzun bir teklif yayınlandı ve mevcut protokol ve hazinenin daha şeffaf bir yönetişim sistemine sahip yeni bir DAO yapısına geçişi önerildi. DeFi karmaşasının ekosistem boyunca dalgalanma etkileri oldu ve Terra gibi diğer ağların da etkileri hissetti. Wonderland ve Abracadabra'nın MLM, Magic Internet Money tokeni arasındaki yakın bağlar, MLM, Terra Stablecoin, UST ile verim çiftçiliği için kullanıldığından Terra'nın ekosistemini de etkiledi. Stablecoin, Wonderland endişeleri üzerine son zamanlarda sabit fiyatının altına düştü ve bunun fiyat istikrar mekanizması için kullanılan Luna üzerinde zincirleme bir etkisi oldu. Luna fiyatları, yatırımcıların tasfiyesi nedeniyle son 24 saat içinde şu anda %13 düştü. Bu arada, Harikalar Diyarı'nın yerel TME tokeni, fiyaskonun geçen hafta başlamasından bu yana yaklaşık %60 düştü ve şu anda 7 Kasım'daki tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 10K'den %96 aşağı iniyor. Kaynak Cointelegraph.com.